Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarif akşamdan hamurunu yoğur, sabah kahvaltıya mis gibi simitlerimiz hazır. Sizinle de tarifini paylaşmak istedim. Evet, hemen tarifine geçelim. Burada malzemelerimiz var. Uygun kabımızı alalım. Burada 1,5 su bardağı ılık sütümüz var. Evet, sütümüz ılık olmasına dikkat edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Evet, hemen arka arkaya malzemelerimizi ilave edelim. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya, yaş maya da kullanabilirsiniz. Evet, 1 adet kuru maya kullanıyorum ben. Evet, şöyle bir karıştıralım. Evet, malzemelerimizi karıştırırken aynı kullandığımız su bardağı ölçüsüyle 1 su bardağı, bu da ılık olması şartıyla ilave ediyoruz. Evet, şöyle malzemelerimizi karıştıralım. Mayamızın, şekerimizin erimesi için. Evet, bu şekilde karıştırdıktan sonra şöyle ağzını kapatalım. 5 dakika kadar bekleyelim. 5 dakikanın sonunda yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Öncelikle bir su bardağımızı ilave ediyoruz. Evet, yavaş yavaş unumuzu ilave edersek kıvamını daha iyi anlayacağız. 5 su bardağı unumuzu da ilave ettik ve böyle üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuzumuzu en son ilave ediyoruz ki mayayla buluşmasın. Mayayla buluştuğu anda kabarmasını önleyecektir. Evet, şimdi artık çırpıcıyı alıp elimizde devam edelim. Hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi klasik su bardağı ölçüsüyle 8 bardak un kullandım. Evet, kıvamı da bu şekilde. Ne kadar iyi yoğurursak o kadar güzel, lezzetli olacaktır mayalı hamurlarımızda. Evet, fazla da elimize yapışmayan bir hamur elde etmiş olduk. Evet, ölçüler biraz size fazla gelebilir. Kişi sayısına göre ben biraz fazla yaptım. Siz bir su bardağı süt, yarım su bardağı ılık su, çeyrek çay bardağı sıvı yağ yaparak ölçülerini azaltabilirsiniz. Veya benim gibi tam ölçülü yapabilirsiniz. Evet, şimdi bu şekilde böyle hamurumuzu mayalandırdık. Bütün malzemeleri karıştırıp hamurumuzu da yoğurduk. Şimdi ağzı kapalı olacak şekilde buzdolabımıza koyuyoruz. Sabah kahvaltımız için çıkartıp şeklini verip simitlerimizi yapacağız inşallah. Evet, akşamdan yoğurmuştuk hamurumuzu. Dolabımıza koyduk. Ağzı kapalı olacak şekilde. Evet, gördüğünüz gibi dolabımızda gayet güzel mayalanmış böyle fosur fosur. Evet, şimdi şöyle tekrardan yoğurup havasını alalım. Evet, ağzı kapalı olarak beklettik dolabımızda. Şu anda soğuk ve sert bir hamur oldu. Evet, şöyle hamurumuzu toparlayalım. Evet, hamurumuzu toparladıktan sonra şöyle tezgahımıza hafif unlayalım ve mayalanmış hamurumuzu tezgahımıza alıp bezelere ayıralım. Tekrardan şöyle tezgahımızın üzerinde yoğurup mandalina büyüklüğünde bezelerimizi ayıralım. Evet, toparladığımız hamurumuzu şöyle tezgahımızın üzerine unlayıp şöyle hamurumuzu döküyoruz ve tekrardan yoğurup mandalina büyüklüğünde bezeleri ayırıyoruz. Hamurlarımızı bezelerimize ayırdık. Evet, bir kısmı tezgahımızda, bir kısmı geri planda. Evet, şöyle şimdi pekmezli suyumuzu yapalım. Yarım çay bardağı pekmezimizi ilave ediyoruz. Yarım su bardağı suyumuzu da ilave edip karıştırıyoruz. Evet, pekmezli suyumuz da hazır. Şimdi yapımına geçelim. Evet, şimdi yapımına başlayalım. Böyle bir kaseye zeytinyağı bıraktım. Elimizi yağlamak için hafif de tezgahımızı şöyle yağlayalım. Elimize yapışmaması için, kolay çalışmamız için. Evet, bezemizden alalım. Şimdi bezemizi şöyle rulo şeklinde uzatalım. Evet, şöyle uzattıkça uzatalım. Evet, yağladığımız için daha çok kolay çalışmamız oluyor. Evet, tekrardan bunu böyle burada bekletirken bir bezemizi daha alıp tekrar hafif yağlayalım. Tekrar aynı işlemi yapalım İkinci bezemiz için.
Şöyle veya elinizle şöyle uzatarak hafif şöyle çekerek şöyle uzatmış şekilde tezgahımızda tekrardan bunu da alalım. Evet, şimdi şu iki ucunu birleştirip şu şekilde saç örgüsü gibi yapıp hafif bir kısmını ileriye doğru, bir kısmı ucundan da böyle geriye doğru, ileri geri olacak şekilde şu iki uçlarını da bastıralım. Evet, tekrardan şöyle iyice yapışması için uçlarını ileri geri olarak yapalım. Evet, şeklimizi verdikten sonra evet gayet de güzel bir simit şeklimiz oldu. Şimdi hemen pekmezli suyumuza batırıyoruz ve ardından benim susamım çiğdi. Ben kendim kavurdum. Kavrulmuş susam da alabilirsiniz veya kendiniz yanmaz yapışmaz tavada kendiniz de kavurabilirsiniz. Evet, şöyle bolca susamladıktan sonra yağlanmış fırın tepsisine simitlerimizi dizelim. Simitlerimiz fırına gitmeye hazır. Evet, son simitimizi yaparken fırınımı 200 derecelik ayara ayarladım. Evet, şimdi güzelce kızarmalarını bekleyelim. Fırınımıza verelim simitlerimizi. Evet, kahvaltılık veya çocuklarımızın beslenmesine koyacağımız güzel bir tarif. Simitlerimiz pişti. Evet, beslenmelerine de koyabiliriz. Yapıp derin dondurucuya koyup beslenmelerinde tüketebilirler. Evet, gördüğünüz gibi simitlerimi çok güzel, dışı çıtır çıtır. Evet, bu şekilde çok da güzel oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, dışının çıtır, içinin de yumuşak olması. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir tarif paylaştım sizlerle. Toplamda benim ölçülerimle 12 adet simitimiz çıktı. Evet, bu şekilde deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.